Elhamdülillah. Cenab-ı Hak bizi ey iman edenlerin içine aldı. Allah'ın varlığına, birliğine, Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın da peygamberliğine, Hz. Adem'den Hz. İbrahim'e, Hz. İbrahim'den Hz. Yakub'a, Hz. Yakup'tan Hz. Şuayb'e, Hz. Şuayb'den Hz. Musa'ya, Hz. Musa'dan Hz. İsa'ya ve Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama kadar gelen bütün peygamberler şüphesiz bizim peygamberimiz. Âmentü esasından biri de Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyh var ya, orada peygamberin neye iman ettiğini söylüyor Cenab-ı Hak bütün peygamberlere. Yani bir insan çıksa İsevilerin inandığı, Hristiyanların inandığı İsa, Hazreti İsa bizim peygamberimiz değil dese ne olur? Müslüman olamaz. Musevilerin inandığı Hazreti Musa bizim peygamberimiz değil derse Müslüman olamaz. Dolayısıyla Hazreti İsa da bizim peygamberimiz. Hazreti Musa da bizim peygamberimiz. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Hiçbir peygamberin arasında biz ayrım yapmayız. Hepsi bizim başımızın üzerine yeri var. Başımızın tacı, gönüllerimizin sultanı. Hepsi de Allah'ın varlığına, birliğine insanoğullarını davet etmişlerdir onlar. Yolları birdir. Hak yoldur. Vahdeti Allah'ın varlığına ve iman esasına, ahirete, hakka, adalete, yeryüzünde barışa, huzura, esenliğe, Allah'a kulluğa davet etmişlerdir. Yani ne anlatıyorum değerli kardeşlerim size? Bütün peygamberler Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama kadar gelen bütün peygamberler bir ölçü üzerinde olmuşlardır. Onların ölçüsü beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayındır. Bir daha diyelim. Beşşiru ve la tuneffiru. Bütün Hazreti Adem'den Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Hadis-i şerif bu.
Onlar hiçbir zaman dini zorlaştırmadılar. Yaşanmaz bir dini insanlara anlatmadılar. Yaşanmaz bir dini Allah zaten insanlara farz kılmaz. Yaşanacak, takip edilecek, tatbik edilecek, yaşattırılacak, toplumun huzurunu sağlayacak emirler vermiştir Cenab-ı Hak. Dolayısıyla sadece ahirete değil, bu dünyaya da huzur sağlayacak emirler vermiştir. Toplumlar Allah'ın emirlerinden uzaklaştıkları için yeryüzünde ahlaksızlık, yeryüzünde hak gaspı, yeryüzünde hukuksuzluk, yeryüzünde zulümler, yeryüzünde adaletsizlik, yeryüzünde işgaller, yeryüzünde toprak gaspı ve sömürüler başlamıştır. Allah'ın hukukundan ayrılma başlayınca huzur değil, sevinç değil, ağlama olmuştur. Güzellik değil, acıma olmuştur. Gözyaşı artmıştır. Halbuki ölçü nedir? Allah'ın kitabı, Allah'ın peygamberi, Allah'ın dinine sarılmaktır. İşte değerli kardeşlerim, biz ölçü dininin, ölçü peygamberinin müntesipleriyiz. Bütün peygamberlerin müntesipleriyiz. Her şeyimiz bir ölçüdür bizim. Bizim oturmamız da bir ölçüdür. Oturma adabımız vardır. İslam oturmaya bile bir ölçü vermiştir. Değil mi? İslam uyumaya da bile bir ölçü vermiştir. Öyle sere serpe normal sonsuz bir uyku uyuyamazsın. İslam ibadete de bir ölçü vermiştir. Gece gündüz ibadet et, çalışma, ele buna el aç. Olmaz. Çalışmaya da bir ölçü vermiştir. Bırakın çalışmayı. Gülmeye bile bir ölçü koymuştur. Kahkaha atma der. Her şeyin bir ölçüsü var. Anlatmaya da bir ölçü vermiştir. Nezaket, zarafet, tatlılık, gönle hitap etme, kaba saba değil. Dolayısıyla İslam her şeyin bir ölçüsünü koymuştur. Değerli kardeşlerim, bu ölçü içinde de İslam sevapları bir kategorize etmiştir. Günahları da. Şu sevap, şu sevap, şu daha fazla sevap, şu en büyük sevap demiştir, değil mi? Yoldan bir insan, bir insanın ayağına batacak diken kaldırsa sevap. Şişe gördü, attı bir kenara. Olur ya bir yaşlının işte bir Maria normal iki tekerlekli bir arabada gider, ayağına batar. Maria teyzemizin 80 yaşında, 90 yaşında kiliseye giderken ayağına batar. O camı alayım, ben kenara koyayım. Kiliseye giden bir Maria teyzemizin bile ayağına batan bir şişeyi Müslüman kaldırsa sevap alır mı almaz mı? Sevap alır. Değerli kardeşlerim, bunu yaparken bile biz ne yapacağız? Sevap niyetiyle yapacağız. Bir ölçüsü var bu işin. İslam yoldan bir dikenin kaldırılmasına da sevap der.
Ölçü koyar, koyar, koyar. Sevapların da en büyüğünü İslam ne yapar? Bir kategorize eder. Ve sevapların en büyüğü olarak da ne der? Cihat der. Allah yolunda mücadele der. En büyük sevap, zirve, kımme, işin tepesi Allah yolunda mücadeledir. Cihad etmektir. Cihat sevabı gece, gündüz insan uykuda bile olsa yaptığını cihat niyetiyle yaparsa uykusu bile sevaptır. İbadeti sevaptır, anlatması sevaptır, istirahatı sevaptır, camiyi temizlemesi sevaptır, ev sohbeti yapması sevaptır, okul açması sevaptır. Neyi yapıyorsa cihat niyetiyle yapacak. Pekala cihat ne demek hocam? Cihat bugün bazı insanların dediği gibi insan kesme midir? İnsan öldürme midir? Hayır. Cihat diriltmektir değerli kardeşlerim. Cihat sevdirmektir. Cihat yaşatmaktır. Cihat tahrip etmek değil. Cihat onarmaktır. Bizim inancımızda İmam-ı Maturidi'ye göre cihat savaş yollarını tıkamanın adıdır. Ama birileri, uluslararası şebekeler, oyun kurucular, yani ne ödüğü belirsiz müptezel gruplar cihadı insan kesme olarak algılıyorlar, algılattırıyorlar. Masum insanları bombalatmak olarak algılıyorlar, algılattırıyorlar. İnsanları ağzına benzin dökerek kafeslerin içinde canlı canlı yakma olarak algılattırıyorlar. Cihat bu değil. Bu bir katliamdır. İslam'ın reddettiği bir katliamdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş istemeyin Allah'tan. Ves'elullâhe sıhha vel afiye. Sıhhat ve afiyet isteyin. Savaş istemeyin demesine rağmen savaş olursa da Allah muhafaza eylesin. Olur ya, düşman ölüsünün bile gözünü delmeyin, oymayın, karnını yarmayın. Düşmanın ölüsünün karnını yaran, gözünü çıkartan benden değildir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Düşman, savaşta düşmanın ölüsüne bile hürmet etmeyi emreden bir peygamberin ümmeti nasıl olur da insan boğazlamayı cihat olarak algılar? Nasıl olur da insan yakmayı cihat olarak algılar? Yok böyle bir şey. Müslümanlığın içini boşaltmak, cihat kavramının içini ortadan kaldırmak için bir gayretin adıdır bu. Onun için değerli kardeşlerim, biz cihadı yeryüzünde iyinin, güzelin, doğrunun, adaletin, hukukun, insan haklarının, insana hizmet etmenin Yeryüzünde etkin ve yaygın hale gelebilmesi için takatın sonuna kadar gayretin adı olarak algılıyoruz. İmam-ı Maturidi'nin ifadesiyle savaş yollarını tıkamanın adı olarak algılıyoruz. Ne anlatıyorum değerli kardeşlerim, muhterem müminler size? Şunu anlatıyorum. İslam'ın bir ölçü dini olduğunu anlatıyorum. Sevapların gruplar var. Sevap, büyük sevap, en büyük sevap. Günahların da gruplar var. Günah, büyük günah, en büyük günah. Şimdi burada oturan kardeşlerimiz Yıldız Gençliğindenmiş. Ben özellikle bunları da burada görünce, Yusuf Bey kardeşimiz söyleyince biraz da onlara hitap edeceğim şimdi. Yani onlar da duysun bu dersimi diye onları da içeren bir konu olduğu için onlarla birlikte başta kendi nefsim olmak üzere size bir konuyu arz etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cevami'ül Kelim'dir. Çok az konuşur ama çok mana ifade ederdi konuşmaları. Çünkü o Necm suresindeki ifadeyle Estaizu billah وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O hiçbir zaman nefsinden, arzusundan bir emir etmezdi. Allah'ın kendisine neyi vahyetmişse onu söylerdi. Efendimiz bize aleyhissalatu vesselam, Efendimiz bize bu dünyanın bazı mahatıratlarını, tehlikelerini, yani bizi cehenneme yuvarlayacak bir kısım ana noktadaki günahları hatırlattı. Günah var. Günahlar var. En büyük günah var. Bugün bu kardeşlerimiz de duysun diye en büyük günahlar ne? Onu size anlatmak istiyorum. An Ebi Bekrete radıyallahu teala anhu. Hazreti Ebi Bekir'den rivayet edilen bir hadis-i şerif. Ebu Bekir değil. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz değil. Ebi Bekra Efendimizin yakın arkadaşlarından biri ve Efendimiz'den hadis rivayet etmiş biri. Allah şefaatine nail etsin. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Elâ uhbirukum bi ekberil kebair. Ben size büyük günahların en büyüğünü haber vereyim mi diyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam diyor. Aynen sizin gibi Efendimiz'i dinlemek için oturmuşlar. Efendimiz de onlara diyor ki: ashabım, ben size sizi sıkıntıya düşürecek büyük günahların en büyüğünü haber vereyim mi? Kulna, biz dedik ki bela ya Resulallah aleyhissalatu vesselam. Anamız babamız sana feda olsun. Ver Allah'ın Resulü. Haber ver ki biz onları yapmayalım. Yanlışa düşmeyelim.
Eksiğe düşmeyelim. Yalana, dolana, efendim şeytanın oyuncağı olmayalım. Bize yol göster ki biz sıkıntıya düşmeyelim. Kurbanın olayım. Ne olur hatırlat bize diyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Efendimiz bakın birinci büyük günah olarak ne söylüyor? En büyük günah. Büyük günahlar var. En büyük günah olarak birinci ne sayıyor? Bakın hırsızlığı saymıyor. İçki içmeyi saymıyor. Ahlaksızlığı saymıyor. Bunlar çok büyük günah. Allah korusun. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Allah tövbe kapısını açık tutar. Bu işlerde olanlara da Allah tövbe etmeyi nasip eylesin. Allah hiçbirimizin ayağını da kaydırmasın. Birinci büyük günah olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki El işraku billah. Allah'a ortak koşmak. En büyük günah, Allah'ın affetmeyeceği günah Allah'a ortak koşmaktır. Lütfen hanım kardeşlerim, çok değerli beyefendi kardeşlerim, buraya lütfen biraz dikkat kesin. Bu ne demek? El işraku billah. Allah'a ortak koşmak değerli kardeşlerim şu değil. Cahiliye Araplarının yaptığı gibi yontulmuş taştan veya ağaçtan ilah edilerek Hubel, Lat, Menat, Uzza gibi ona tapmak değil. O zaten adamı İslam'dan çıkartır. Bu şu: Allah'ın yerine bilmeden veya istemeden veya isteyerek Allah'tan değil de başkalarından medet ummak demek. Nasıl bu? Allah'tan istemiyor. Ey falancı bana ver. Ey filancı benim elimden tut. Ey Gavs-ı Azam. Ey falancı Allame. Ey filancı Şeyh Efendi. Benim elimden tut, beni kurtar. Allah muhafaza. Bu insanı şirke sokar değerli kardeşler. Bazen çok iyi niyetli olarak kardeşlerimiz bunu söylüyorlar. Emin olun bilmiyorlar meseleyi. Meselenin arka boyutunun ne olduğunu bilmiyorlar. İnsandan istenmez, Allah'tan istenir. Nuh suresinde bunlar anlatılıyor. Şeytanın o dönemin Müslümanlarını Nuh Aleyhisselam'dan sonra nasıl kandırdığını anlatıyor. Yahu, Yesu diye o dönemde yaşamış büyük alimlerin mezarlarını şeytan ziyaret ettiriyor. Ziyaret edilir mezarlar. Kabristan ziyaret edilir. Sonunda yavaş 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 şeytan bundan istersen sana verir. Bundan yaptırırsan, dilersen bu kabirden senin dediğin olur diyerek o kabirleri Allah yerine koydurtturuyor. Onun için değerli kardeşlerim, biz Allah'tan isteyeceğiz.